Kıymetli Mersinli hemşehrilerim, saygıdeğer basın mensupları, bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Mersin Valiliği görevine başlayacak olmanın gururunu ve onurunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın İçişleri Bakanımıza bu görevi tevdi ettikleri için şükranlarımı arz etmek istiyorum. Mersin'imiz nüfusu itibariyle ülkemizin on birinci ili. Bu ilde görev yapmış olmak bizim açımızdan son derece önemli. Tarihi, kültürel ve coğrafi zenginlikleriyle bu ilimizin kendini hayran bırakan bir özelliği var. Bu ilde görev yapmak bizim açımızdan da son derece önemli. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle Mersin medeniyetler yatağıdır. Coğrafyası açısından da bakıldığında Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle kadim halklara ve kadim inançlara ev sahipliği yapmıştır. Mersin'imiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle dünyanın en önemli, Doğu Akdeniz'in en önemli stratejik limanına sahip bir yerdir. Evet, bu çerçevede sizler açısından bu kadim şehirde, bu önemli şehirde, bu güzel şehirde görev yapmak benim açımdan son derece önemli. Bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Bu ilde görev yapacak olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine ilerlerken Mersin'imizin huzur ve güvenliğini tesis etmek için emniyetimizle, jandarmamızla, sahil güvenliğimizle hep birlikte çaba sarf edeceğiz, birlikte çalışacağız. Tarımıyla, turizmiyle, ticaretiyle, sanayisiyle, ulusal ticaret ağlarıyla, orman zenginlikleriyle, limanıyla ve Mersin'e değer katan her özellikleriyle, zenginliğiyle hep birlikte bu şehirde çalışacağız, gayret göstereceğiz. Ben göreve başlarken bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederek göreve başlamak istiyorum. Son derece önemli bir görev. Bu görevi yerine getirirken sizlerin desteğiyle, gayretiyle inşallah hep birlikte el birliğiyle bu görevi yürütmüş olacağız. Şehrimizin bütün dinamiklerini harekete geçirecek, potansiyelini en verimli şekilde kullanacak şekilde birlikte hareket edeceğimizi her bir Mersinli hemşerimle, sivil toplum kuruluşuyla, meslek örgütleriyle, sanayi odalarıyla, her bir Mersinli hemşerimle birlikte çalışacak, el birliği verecek ve Mersin'imizin potansiyelini en verimli şekilde kullanacağımız konusunda emin olduğumu da ifade etmek istiyorum. Büyük bir gayret olacak, büyük bir çalışma olacak. Bu çerçevede sizlerin desteği, sizlerin gayreti, hep birlikte çalışma gayretiyle birlikte inşallah belirli bir noktaya taşımış olacağız. İşçilerimizle, çiftçilerimizle, memurlarımızla, öğretmenlerimizle, gençlerimizle, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla hep birlikte başaracağız, çalışacağız, gayret göstereceğiz. Mersin'imizi daha iyi noktalara ilerletmek için el birliğiyle çaba göstereceğiz. Ben bu görevi Sayın AFAD Başkanımız olan değerli valim, kıymetli valim, değerli kardeşim Ali Hamza Pehlivan kardeşimden devralmış oldum. Kendisine AFAD'da başarılar diliyorum. Çok kıymetli hizmetler yaptı. AFAD'da da bu büyük hizmetlerine devam edeceğim konusunda en ufak bir endişemiz yok. Kendisine başarılar diliyoruz. Mersin'e vermiş olduğu emeklerden dolayı, gayretlerden dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Her birinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.